Bismillahirrahmanirrahim. Bulugul Meram Hafız ibn Hacer el-Askalani rahmetullahi aleyhin kaleme aldığı eserin şerhinin açıklamasının Türkçe tercümesi olan Selamet Yollarında okumaya devam ediyoruz. Eserde Kitabı Siyam, Oruç Kitabı başlıklı bölümde Allah yolunda ilaç, oruç başlıklı konularda 711 nolu hadis-i şerifi okuyoruz. Ve an Ümmü Seleme radıyallahu anha enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem eksere mâ kâne yesûmu minel eyyâm, günler içinde en çok oruç tuttuğu günler yevmül sebti ve yevmül ahad, cumartesi ve pazar günleriydi. Kâne yakulu ve şöyle derdi. Eyyuhuma yevme iden müşrikin, bu iki gün müşriklerin bayramıydı. Ve ene uridu en uhalifehum, ben onlara muhalefet etmek istedim. Ahrecehun Nesai ve sahhahu İbn Huzeyme ve haza lafzında. Hadisi Nesai rivayet etmiş, İbn Hibban da sahih saymış ve lafız da ona aittir. Tekrar okuyorum. 711 nolu hadis-i şerif Ümmü Seleme radıyallahu anha annemizden rivayet alındığına göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem en ziyade oruç tuttuğu günler cumartesi ile pazar günleriydi ve bunlar müşriklerin bayram günüdür. Ben de onlara muhalefet etmek isterim demiştir. Bu hadis Nesai tahriç etmiş, İbn-i Huzeyme de onu saymış, lafız da onundur. Şu halde bugünlerde oruç tutmaktan ilk zamanlarda nehyetmiş demek anlamı gelmektedir. Çünkü o zamanlar Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ehli kitaba muvaffak etmeyi severdi. Son zamanlarında onlara muhalefet eder oldu. Nitekim hadis-i şerif de bu ciheti tasrih etmiştir. Müslümanların gayrimüslimlerle olan muamelelerine ait hadislerin muhalefet ciheti daima kendini göstermektedir. Bazıları nehi mezkür günlerde münferiden oruç tutmaya aittir. Bir günü evvel veya bir gün sonra oruç tutmak için yasak değildi. Yani cumartesi ile ilgili oruç yasağı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Bu iki gün müşrikler bayram ettiği için cumartesi ve pazar oruç tutmayı sevdiğini ifade etmiştir hadis-i şerifte. İmam Tirmizi, çünkü bayram günleri yeme içme günleri olduğu için onlar yiyip içtiği için Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de onlara muhalefet olarak oruç tutmayı sevdiğini ifade etmektedir. Hazreti Ayşe radıyallahu anh'a da şu hadisi tahriç etmiştir. Ayşe radıyallahu anh'a demiştir ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir aydan cumartesiyle pazar ve pazartesi günlerinde, öteki aydan da salı, çarşamba ve perşembe günlerinde oruç tutardı. Babamızın hadisi ehli kitaba muhalefet için cumartesi ve pazar günleri oruç tutmanın müstahap olduğunu delildir. Zahirine bakılırsa cumartesi ile pazar beraber tutmak da ayrı ayrı tutmak da caizdir. Evet, bu konuda başka rivayetler de var. Onun doğrusunu Allah bilir. Başka bir bölümde buluşmak umuduyla Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.